Hızla dijitalleşen dünyada nitelikli aranan eleman sorunu büyüyor. Türkiye'de de beş kişiden dördü yaptığı işte gelecekte teknoloji kullanımının artacağını düşünüyor. Her beş kişiden biri ise artan teknolojiyle işini kaybedeceğini düşünüyor.
Türkiye'de her beş çalışandan ikisi eğitimini aldığı alandan farklı bir mesleğe sahip. Genç Yönetici ve İş İnsanları Derneği, Konda Araştırma İşbirliği ile Dijitalleşen Dünyada Aranan Nitelikli Eleman Fırsatı raporu yayınladı. Rapora göre çalışan kesimin yüzde elli üçü alanında çalışıyor. yüzde dokuzu eğitimiyle ilişkili bir mesleğe sahip. yüzde otuz dokuzu ise eğitimini aldığı alanla ilişkisiz bir meslek yürütüyor.
Bu ülkede verilen eğitimle, her türlü eğitimle istihdam arasındaki açıklık meselesi. Çok fazla insan e, aldığı eğitimle ilişkisiz bir noktada, bir meslekte, bir iş yerinde çalışıyor.
Araştırma kapsamında dijitalleşmenin meslek hayatına etkileri de incelendi. Buna göre her beş kişiden dördü teknolojiyi yaptığı işte kullanıyor. Yine beş kişiden dördü yaptığı işte gelecekte teknoloji kullanımının artacağını düşünüyor. Her beş kişiden biri ise artan teknolojiyle işini kaybedeceğini düşünüyor.
Şu anda bir dönüşüm yaşanıyor. Dijitalleşen dünya bu dönüşümünde en iyi anlayan segment genç insanlar ve genç iş adamları. Bu rapor sonucunda da e, iş dünyası buradaki çıktılarla geleceğe hızlı bir şekilde hazırlanıp dijitalleşen dünyadaki fırsatları veya sorunları önceden görüp e, aksiyon alacağına inanıyoruz.
Araştırma, teknoloji kaynaklı işsizliğe dair kaygıların mesleki eğitime olan ilgiyi artırdığını ortaya koydu. Mesleki eğitim kurslarına katılanların oranı yıllar içinde artarken, yaz tatilinde çocuğunu çıraklık ya da mesleki eğitim kursuna gönderebileceğini söyleyenler altı yılda ikiye katlandı.